Merhaba arkadaşlar, bugün size Steam uygulamasını nasıl daha az RAM kullanarak çalıştırabileceğinizi göstereceğim. Normal Steam açalım, ne kadar RAM kullanıyor ona görüntüsünden bakalım hemen. Gördüğünüz gibi yüz megabayt. Burada da bir tane daha yüz megabayt, altmış sekiz megabayt. Aşağıda birkaç tane on beş megabayttır, iki megabayttır falanlar var. Yani ortalama üç yüz ile dört yüz arası RAM tüketiyor. Ama bu bilgisayardan bilgisayara değişir tabii, cihazdan cihaza. Ee, şimdi bu RAM kullanımını nasıl azaltacağınızı göstereceğim size. Normal Steam'i kapatalım. Kapattıktan sonra videonun açıklama kısmında size vereceğim kodu kopyalayın arkadaşlar. Sağ tıklayın, yeni deyin, kısa yol deyin. Bu gelen yere verdiğim kodu yapıştırın. Yani Steam'in başlangıç seçeneklerini değiştiriyor. Yani launch settings'lerini değiştiriyor bu. Next deyin. Buradan ne isim koymak istiyorsanız koyun bunu. Finish dedikten sonra otomatikman zaten Steam logosu falan geliyor. Ban riski falan yok arkadaşlar. Zaten başka bir uygulama falan değil bu. Buradan çalıştırdığınız zaman, bir dakika bakayım kapatmış mıyız? Kapatmışız. Buradan çalıştırdığımız zaman şimdi göreceksiniz nasıl çalıştığını. Gördüğünüz gibi mini bir şekilde geldi. Ee, ve çok daha az RAM kullanımı oluyor. Ayrıca eski Steam arayüzünü geri getiriyor. Gördüğünüz gibi mesela arkadaşlar şu an eski Steam arayüzünde. Bu da eski Steam arayüzünde. Hemen RAM kullanımına bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk iki megabayt toplam. Altta da bir tane servisi olacak. O da iki üç megabayt bir şey yer. Kayboldu. Yani çok az kullanıyor. iki megabayt falan. Yani toplam üç yüz dört yüz megabayt kullanımdan kırk megabayta düşürdük. Oyunlarınızı burada her türlü oynayabilirsiniz. Şuradan e, oyunlarınızı görebilirsiniz. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlarınız burada. Eğer şey yapmak istiyorsanız, yani oyun falan alacaksınız. Bunu kapatın buradan. Ondan sonra Steam'i çalı-, normal Steam'den çalıştırın. Gene aynı şekilde küçük açılacak Steam ama, e, şuradan View'dan Large modu seçin. Sizde Türkçe büyük mod falandır herhalde. Buradan gene Store'a falan girebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.